Evet. Böyle bir hava arkadaşlar. Deli.
Anne.
Deli. Evet arkadaşlar. Böyle. Böyle bir kar var. Aman Allah'ım. Yağmış da yağmış. Hala da yağıyor. Bu sene Avusturya'da kışı bitiremedik arkadaşlar. Ey maşallah. Günaydın. Gerçekten çok kar yağıyor. İkinci aydayız. Yani bugün ikinci ayın yirmisi. Uzun yıllardır Avusturya bu kadar kar görmemişti. İnanın her yer e, kilitli bir durumda şu an. Bakalım gideceğimiz yerlere inşallah Allah'ın izniyle e, yavaş yavaş ulaşmaya çalışacağız. Yola çıkan herkese Allah yardım etsin arkadaşlar. İşine gücüne giden herkese. Yani gerçekten e, çok kötü, çok e, görüntü de güzel. Evet, evde oturup camdan dışarı bakmak e, çok güzel böyle bir havada. Ama yola çıkanlara hakikaten Rabbim bu mübarek günlerde herkesin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Gerçekten. Ama bakmak için tabii ki her yer bembeyaz. Ey Allah'ım, nasıl da güzel yani. Hayırlı güzel bir gününüz olsun inşallah. Tekrardan hayırlı Ramazanlarınız olsun arkadaşlar. Güzellikler içinde kalın. Ne olursa olsun hep birlikte hayata gülümsemeyi unutmayalım inşallah. Evet, öyle her yer bembeyaz arkadaşlar. Aman Allah. Hala da kar yağıyor. Ama güzel mi güzel. Ee, yalnız dediğim gibi biraz önce yola çıkan herkese Allah yardım etsin. Dikkat etmek lazım. Bir de çok soğuk. Yani inşallah e, yarın böyle buz tutmaz her yer. Aman Allah'ım. Neyse hayırlısı. Rabbim, Rabbim ne derse ne eylerse güzel eyler. İnşallah her şey güzel olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Durumlar böyle yani. İnşallah ana yollar biraz temizlenmiştir. Ee, maalesef buralar böyle biraz geç temizleniyor. Kapı önlerimizi tabii ki kendimiz temizlememiz gerekecek. Yani böyle hayırlısı arkadaşlar. Karlı, yağmur, yağmurlu kar o şekilde yağıyor şu an. Yani İnşallah fazla eksi dereceler olmaz. Ee, son biliyorsunuz her yer buz tutmuştu. Böyle yine buzu yaşamayız inşallah. Evet, böyle.
Tintin yavaş yavaş gideceğimiz, ulaşacağımız yere Allah'ın izniyle ulaşacağız inşallah arkadaşlar. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, ana, ana yolda bu durumda. Yani ana yollarda temizlenmemiş maalesef. Maalesef ana yollarda temizlenmemiş arkadaşlar. Ya da temizlendi, yetişemiyorlar. Bu durumlardayız. Çok kötü. Hadi bakalım yavaş yavaş. Evet, buralar biraz daha temizlenmiş. Wiener Neustadt'a doğru. Biraz daha yollar açılmış arkadaşlar.
Karın içine giriyorum. Bak. Ayaklarım.
Evet, boyun kadar. Koş oğlum gel. Ölüm. Kapat anneciğim. Tamam tamam, kapanıyor anneciğim. Çok kötü. Dikkat et. Hadi bakalım aslan oğlum benim maşallah. Çok ıslandın anneciğim, çabuk. Hasta olursun. Şu ön tarafı biraz açalım, tamam anneciğim.
Zaten ama buralar daha beter. Buralarda kayar.
Tamam. Allah'ım hala devam ediyor yağmur. Yağmur, kar. Aman Allah'ım. Bahçe Alaz'ın yar- boyunun yarısına gelmiş. Evet. Oğlum evin ikinci erkeği, ikinci ağasıymış arkadaşlar. Haydi bakalım. Neysin Alaz, Alaz söyler misin bir daha anneciğim? Aşkım. Küçük ağa. Küçük ağam benim. Yerim ben seni. Annesinin küçük ağası. Haydi bakalım. Haydi bastır cimbombom. Haydi bastır Fener. Yok Fener.
Anne kapat şunu.
Haydi bastır Fener. Haydi bastır Fener. Hadi aşkım benim. Aslan oğlum benim. <laughs> Ay ay hadi anneciğim. Üşüme artık. Yeter. Yeter bu kadar.
Heh, tamam anne bak.
Heh. Tamam, belini acıtırsın. Ay ağacımızın güzelliğine bak. Ne güzel olmuş Alaz.
Biraz açalım.
Bak yol açıldı aşkım, yeter. Hadi. Hadi kuzucuğum.
Böyle üç tane yoldan.
Hayır yeter anneciğim, hasta olursun. Şii hozelerini giymen lazım kuzum.
Anne. Bir biraz açalım.
Aslan kralım benim.
Sabah uğraşmayın.
Ondan sonra yeter aşkım.
Ama bence sabah gene olur.
Hadi bebeğim.
Ama daha iyi sabah ondan sonra çok olmaz.
Sabah bakarız yine.
Sabah beni çağır.
Seni çağıracağız tamam aşkım. Haydi bakalım.
Anne bu ne? Anne insanlar içine düşer karın.
Düşmez aşkım, merak etme sen. Düşünceli oğlum benim.